Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mall Tycoon oynuyoruz. Mal mı ya? Mal ne ya? Bizim mal değil. Mal değil bir şey mi olur ya? Neyse boş ver arkadaşlar. Üst kata çıkalım. Ben bu oyunu oynuyordum ama çekmiyordum bayağıdır. Rebirth yapmıştım bir de bu oyunda. Yine parayı çekelim. Bunu almayalım, mağazaları bitirelim. Mağazada ne çok, çok pahalıymış be. Bu kadar pahalı mı olurmuş? Dükkan. Ha, para bitti. Hemen para bitti. Tabii ki hemen para bitti. Hemen. Hemen para bitiyor ya. Ne pahalı ya. Böyle oyun mu? Ya tam bitiyordu arka. Ne? Alabiliriz. Arkadaşlar bazen mutluyuz olunca, burası mutlu olunca bazen müşteriler para veriyor size. Sushi'den bir şey alabileceğiz. Alamadık. Bakalım bu ne? Bu ne ya? Bu ne için ne yazıyor? Oyun İngilizce arkadaşlar. Arada. Ne aldık biz? Vazo neydi? Vazoz mu ya? Ne aldık be? Vazoz mu ne? Unuttum arkadaşlar. Neyse paramızı çekelim arkadaşlar. Bunu alıyoruz ya arkadaşlar. Çok pahalı değil. Baksana çok az. Şimdi şom ağzımı açtım. Para bitti hemen şom ağzımı açtım. Keşke demeseydim. Şom ağzımı açmasaydım. Şuraya da otursunlar. Yemek alıyorlar ya arkadaşlar. Böyle otursunlar. Aa be. Pembe şey var. Arkadaşlar arkamda. Vazoz aldığım için öyle oldu galiba. Vazoz mu ne ya bu da? Bilmiyorum vallahi. Vazoz mu ne? Vazozdan böyle şey de çıkmaz ha. Bilmiyorum ki. O üstüne para ekliyor. Üf, çok oldu. General ve yemek, ben yemek salonu kuracağım. Üf, yemek salonu çok koyalım çünkü onlar acıkmıştır arkadaşlar. Yemek yiyorlar çünkü. Onlar geziyor. Biz de alışveriş yapabiliyoruz arkadaşlar he bu arada. Ben de çok hızlı konuşuyorum ha. Bazen diyemiyorum arkadaşlar. Daha oturamıyoruz dükkan olmadığı için. Çünkü daha yapamadık dükkanı.
Hadi biter inşallah ya. Hemen arkadaşlar bu Tycoon'da ne zor ha. Gidi gidi çok pahalı oluyor. Bak bitmedi arkadaşlar. Çok pahalı sonunda. Ha, içecek alalım bir tane ya. O kadar yoruluyoruz ki. Hiç kimse gelmiyor. Boşuna mı kurdum ya burayı? Gelir birazdan galiba. Aa, geliyor birisi. Arkadaşlar neden içemiyoruz ya? Bir tek öyle tutabiliyoruz arkadaşlar. Oyun böyle, keşke öyle olmasa. Aa, iki tane geldi. İçiyorlar meyve suyu, ayran mı? Arkadaşlar bu arada ben ayranı çok seviyorum. Hemen paramızı çekelim. Oha, o kaç para olmuş abiciğim. Aa, yine yemek. Yemek salonu koruyayım yine. Yemek salonu general istiyor. Oyun İngilizce ya. Bir de yemeği biliyorum. Food ya. Aa, paramız bitti yine. Kesin dondurmacı pembe ya. Anladım ben ne oldu. Arkadaşlar bu videoyu uzun çekmeyeceğim bu arada. Neyse oraya gidelim. Yok. İnşallah paramız bitmez. Kameram bozuldu bu arada. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.